Evet, Sayın Genel Başkan, son soru aslında bir iki sefer e, diğer soruların içinde verdiniz. İstanbul'dan Ali Alıcı, ben bu kadar parti varken neden Millet Partisi'ni tercih edeyim?
Evet, daha önceki tabii açıklamalarımıza bağlı olarak şunu da söylemek gerekir. Bir kere e, bir siyasi parti eğer diyorsa ki ben bir yerlere gelmek istiyorum, yani ne pahasına olursa olsun ben iktidar olacağım, bedeli ne olursa olsun iktidar olacağım diyorsa o zaman ona küresel güçler bir takım bedeller ödetirler. Türk milletinin ise ödeyeceği bedel kalmamıştır. Türk milleti tarihinde şanla, şerefle milyonlarca evladını kara toprağa vermiştir. Yeteri kadar varsa ödenmesi gereken bir bedel Türk milleti ödemiştir. Dolayısıyla e, Türk milletinin hak ve menfaatlerini koruyacak olan bir siyasi partiye ihtiyaç vardır. Bu siyasi partinin en önemli özelliklerinden birisi de devşirme kişilerden oluşan bir yapısının, kadrosunun olmaması gerekir. Millet Partisi bin dokuz yüz altmış beş yılından bu yana rahmetli bilge lider Aykut Edibali'nin başlatmış olduğu Mücadele Birliği hareketiyle Anadolu'yu karış karış gezerek, Anadolu'nun her bir köşesinde Yunuslar var, var ederek, e, onları belli bir eğitimden, kültür çalışmasından geçirerek, bir potada eriterek, aynı şekilde inanan, aynı şekilde yaşayan, aynı şekilde düşünen, aynı şekilde hüzünlenen, duygulanan bir kadro var etmiştir. Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı problemler ancak bu kadronun rehberliğinde ve seksen beş milyon vatandaşımızın yüreği yanan, ızdırabı olan, Türk milletinin içine düşürüldüğü bu problemlere karşı hassasiyet gösteren bütün vatandaşlarımızın çabasıyla, gayretiyle ancak bu problemlerin çözülmesi mümkündür. Bu da ancak Millet Partisi'nin rehberliğiyle olur.